Bozkır'ın Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi çatısı altında bir araya gelen dört ev kadını, Yozgat'ın unutulmaya yüz tutmuş yöresel lezzetlerinden midiliç, salamura ve çömlek peyniri üretme kararı aldı. Girişimci kadınlar, Yerköy ilçesine bağlı eski adı Midiliç olarak bilinen Aydıngün köyünde, devlet desteği olmadan tamamen kendi imkanlarıyla peynir evini kurdu. Girişimci kadınlar, burada köy halkından istihdam ettikleri altı çalışan ile geleneksel yöntemlerle salamura ve çömlek peyniri üretimine başladı. Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvuran kadın girişimciler, Midiliç yöresine özgü peynirin bir buçuk yıl gibi kısa bir sürede marka tescil ve patentini alan girişimci kadınlar, kurdukları kooperatif aracılığıyla yöreye özgü salamura ve çömlek peyniri üreterek ülke ve kentin ekonomisine katkı sunuyor.
Yaklaşık bir buçuk yıldır bu işletmede çalışıyoruz. Peynir üretimi yapıyoruz. Salamura ve çömlek peyniri olmak üzere. Yani Midiliç çömlek peyniri, Midiliç salamura peyniri unutulmuş bir lezzetti. Yıllar öncesinden büyüklerimiz yapıyordu. Geleneksel bir peynir, yöresel bir ürün. Tekrar canlandırmaya uğraşıyoruz. Başladık yani. İnşallah daha da büyüyerek yani tüm Türkiye'ye ismimizi duyurmayı hedefliyoruz. Daha önce hayvancılık yapıyordum. Hala da yapıyoruz. Az sayıda yapıyoruz. Üretimimizi çoğaltmayı düşünüyoruz. Çünkü daha önce perakende şekilde satmak zor oluyordu sütümüzü. Ama şimdi öyle bir sıkıntımız yok. Hem köyümüzde, ayağımızın dibinde bir iş imkanı oldu. Tüm köy halkı için herkes de bundan faydalanıyor. İnşallah hayvan sayımızı da arttırarak daha yüksek kapasitelere ulaşmayı hedefliyoruz.
İki çocuk annesiyim. Burada peynir üretimi yapıyoruz. Hem salamura hem çömlek olmak üzere iki şekilde. İşimi çok severek yapıyorum. Kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü e, köyümüzde hani kendi işimiz gibi yapıyoruz. Severek yapıyoruz. Çok şanslıyız. İsteyerek yapıyoruz. Evimize katkı sağlıyoruz. Ev hanımı iken iş kadını olmayı başarabildik diye düşünüyorum.
Evet, ev ekonomisine de katkıda bulunuyorum. Çok uzun zamandır istiyordum ama kendi işimiz vardı. Eşime yardım ediyordum. Köye gidip geliyorduk. Orada mandıramız vardı. Öyle kendi işimizdeydi ama kendi kazancın daha farklı oluyormuş. Ev ekonomisine de katkıda bulunduk. Böyle yapıyoruz yani.
Yozgat'a gönül veren, Yozgat sevdalısı kadınlar olarak arkadaşlarım, ortaklarım Semra Hanım, Sevgi Hanım, Fatma Hanım'la birlikte biz Yozgat'ta unutulmaya yüz tutmuş bir peyniri, Midiliç peynirini Midiliç köyüne ulaşarak yeniden üretime başlattık. Bir buçuk yıldır üretim yapıyorduk. Midiliç köyüne ulaşmamda arkadaşım, kıymetli arkadaşım, köylü, köy halkından Mehmet Hoşgeldi arkadaşım bana varım Ebru Hanım dedi. Öncesinde kendisi sütünü süt toplama merkezine veriyordu. Şimdi peynirini yaparak hem köyünün adını duyuruyor hem de köyde birlikte hep beraber istihdam sağladık. Şu anda köyde altı arkadaşımız istihdam ediliyor. Onun dışında köy halkının da pazara gidip e, sütlerini götürüp e, böyle bir zahmetli işte ya da sütün satılmasının kaygısından köy içinde kovalarla sütlerini işletmemize getirip e, işletmemize dök, e, getirerek peynirin yapımına katkı sağladılar. Onlara da bir istihdam sağladık. Kendileriyle sözleşme yaptık. Şu anda küçük bir hayal büyük bir dokunuşa ve istihdama dönüştü. Midiliç peynirini salamura ve çömlek peyniri olarak iki ürün olarak çıkardık. Satışlarını gerçekleştiriyoruz. Hem Türkiye geneline kargo, internet üzerinden satışlar hem de perakende olarak satışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Midiliç peynirinin farkı aynı zamanda marka tescil ve patentini aldığımız ürünümüzün E, aynı zamanda da e, analizlere gönderdik. E, yapılışı farklı bir peynirdir. E, koruyucu ve katkı maddesi olmadan kendini altı ay boyunca koruma özelliği vardır. Çömlekte de kısa sürede kötü olmayan, bozulmayan bir peynirdir. Salamura'da da bozulmayan bir peynirdir. Öncesinde de zaten efsaneleşmişti ve unutulmaya yüz tutmuştu. Böyle geleneksel, yöresel bir değeri yeniden çıkarıp hem de köy halkına istihdam sağlamanın onur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Teşekkür ediyorum.